Havadiskolik. Anında haber, anında bilgi. Anayasa Mahkemesi ek motorlu taşıtlar vergisi alınmasını öngören düzenlemenin iptali ve yürürlüğünün durdurulması istemiyle yapılan başvuruyu karara bağladı. Yüksek Mahkeme ek M T V alınmasını öngören düzenlemenin iptaline ilişkin yapılan başvurunun reddine karar verdi. Tahsilatın yüzde seksen yedisi gerçekleşti. altı Şubat'ta on bir ili etkileyen Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgenin finansman ihtiyacının karşılanması üzere Milli Seferberlik kapsamında getirilen ek M T V ödemelerinde ilk taksit tahsilat rakamları belli oldu. Söz konusu ihtiyacın karşılanmasına katkıda bulunmaya yönelik bir defaya mahsus olmak üzere ihdas edilen ek M T V'nin Ağustos ve Kasım aylarında iki eşit taksitle ödenmesine yönelik düzenleme yapılmıştı. Buna göre yirmi iki Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle ilk taksit döneminde dokuz milyon dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz altmış altı taşıt için on üç milyar yüz elli yedi milyon beş yüz doksan yedi bin yetmiş bir lira ek M T V ödendi. Böylece ilk taksit dönemi itibariyle beklenen tahsilatın yüzde seksen yedisi gerçekleşmiş oldu. İkinci taksit ödemeleri Kasım'da. İkinci taksiti Kasım ayında ödenecek ek M T V'den iki taksitte toplam otuz milyar lira gelir elde edilmesi hedefleniyor. Böylelikle on milyon civarında taşıt için ilk taksitte elde edilen yaklaşık on üç virgül iki milyar lira tahsilat ile hedeflenen yüzde kırk üç virgül sekizi ödenmiş oldu. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.